Herkese merhaba. H G V Trade ile alakalı aklınıza takılan her soruyu ana sayfaya geldiğinizde ana sayfadaki bölümlerden görebilir. İçerisinde hangi özelliklerin bulunduğunu buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca sitenin içerisindeki var olan bütün analizler burada sıralanmış ve bunlara her geçen gün yenileri eklenmeye devam ediyor. Ve merak ettiğiniz, bana sıkça sorduğunuz sorular için bir sıkça sorulan sorular bölümü var. Burayı da okuyarak site hakkında, H G V Trade sistemi hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunların dışında bize ulaşmak isterseniz yine sayfanın en alt kısmında bizimle iletişime geçin kısmını doldurup bize ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün e, gelen istekler üzerine Ülker Bisküvi Sanayi hissesini inceleyeceğiz. Hissemizi incelemeden önce lütfen buradaki sekmelerimize bir göz atın. E, dip zirve analizlerine bakın. Fiyatın nerede olduğuna, destek dirençler kısmına bakın. Bunlar seans sonu, her seans sonu günlük hesaplanıyor. E, grafiktekilerle lütfen karıştırmayın. Bu kısımları mutlaka inceleyin arkadaşlar. Size grafiği incelemeden önce mutlaka e, fikir verecektir, yardımcı olacaktır. Şimdi grafiğimizi açalım. İlk önce göstergeler kısmından H G V Trade lazerimizi grafiğimizin üstüne atalım. Bu e, TradingView'de yok arkadaşlar. Sadece H G V Trade sitesinde var. Bu bizim e, trendin gücünü ölçen yazılımımız. Mavi güçlü, kırmızı zayıf olarak e, bize yardımcı oluyor. Şimdi son barlara şöyle bir yaklaşıp göz atarsak e, lazerimiz hala güçlü de e, fakat yataya dönmüş konumda. Fiyatlar lazerimizin üzerinde. Bu tabii ki tek başına bize fikir vermesi açısından yeterli değil. Ne yapıyoruz? Ghost Fibo uzun vade sekmemizi e, grafiğimizin üstüne yerleştiriyoruz arkadaşlar. Burada e, söyleyeceğim ilk şey şu. Ghost Fibo karar bölgesi, Ghost Fibo ana direnci, Ghost Fibo ana desteği. Bunlar arkadaşlar güçlü ve e, güçlü destek ve dirençlerdir. Buraların e, hızlı geçilmemesini istiyoruz. Yani şurada bir örnek görüyorum. E, şu karar bölgesinin çok hızlı bir şekilde geçildiğini görüyorum. Buna her zaman dikkat edin lütfen.
E tamam, şimdi fiyatımıza göre konuşalım. Fiyat karar bölgesinin e, karar bölgesinin yirmi üç on dördün üzerinde. E burada Gfibo ana direnç yirmi altı gözüküyor. Bu kadar boşluğu yorumlamak, konuşmak e, tabii ki sağlıklı değil. Ne yapıyoruz hemen? E, bir sonraki aşamamıza, yani gfibo orta vademizi grafiğimizin e, üzerine atıyoruz. Bu neydi arkadaşlar? Yani grafiğe, fiyata bir nevi zoom yapıp daha yakından bakıyoruz. Şimdi ilk defa izleyecek arkadaşlar için bu geçiş bölgesinin ne anlama geldiğini çabukça bir hemen anlatalım. Zaten eski arkadaşlar biliyor. Arkadaşlar bu geçiş bölgesi, burayı bir bölge olarak alıyoruz biz. Altı ve üstü olarak. Burası fiyat aşağı veya yukarı hareket yapacaksa burası mola noktası olmalıdır arkadaşlar. Burada dinlenmelidir. Yani fiyat e, yükselecekse eğer, fiyat yükselecekse burada mutlaka sindirerek bir dinlenmesini yapmalıdır arkadaşlar. Bunu yani otobüs mesela on iki saatlik bir otobüs yolculuğunda yani en az üç defa mola verir şoför, doğru mu? İhtiyaç molası verir. Ha, mola vermeden giderse isyan çıkar. Burası da bir mola bölgesi arkadaşlar. Bir yerden başlayıp bir yere varacaksa hisse burası mutlaka dinlenme mola bölgesi olmalıdır. Ha, burada dinlenecekse hocam nerede dinlenmelidir? Burada dinlenecekse geçiş bölgesinin üstünde dinlenmesini tercih ederiz. Altında dinlenirse ne olur? Hiçbir şey olmaz ama bizim tercihimiz üst bölgede dinlenmesi olur. Fiyat şu an geçiş bölgemizin üstünde, üstünde dinleniyor. Buralar normal kabul edilebilir, olumlu. Ha, ne oldu? Fiyat geçiş bölgesinin altına geldi diyelim. Burada dinleniyor. E bunda benim için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Burada altında gezinmeye başladığın sizin bakacağınız yer aşağı yönlü bir hareket olacaksa gfibo ara desteği yirmi dört yirmi üç olmalıdır. Eğer fiyatımız geçiş bölgesinin altına gelip buralarda gezinip ara destek yirmi dört yirmi üç altına kırar, burada kalıcı olursa videomuzu tekrar güncelleriz. Buna dikkat edin. Çünkü burada gfibo karar bölgesine gözünü dikme ihtimali olabilir. Fiyat buralara gelirse tekrar günceller konuşuruz. E diğer ihtimale bakalım. Yükseliş olacaksa nasıl olmalıdır? Arkadaşlar burada yükseliş olacaksa geçiş bölgesinin altına gelse dahi bir sıkıntı görmem. Geçiş bölgesinin yirmi dört elli yedinin üzerinde dinlenmesini olumlu karşılarım. Bu bana yükseliş için yeterli mi hocam? Bence değil. Yükseliş için o zaman neye bakacağız hocam?
Yükseliş için ilk önce Ghost Fibo ara direnç yirmi dört doksan birin üstüne atıp burada kalıcı olmasını beklerim. E bu benim için yükseliş trendini yaratması için yeterli mi? Değil. Nasıl yeterli olacak? Ne zaman yeterli olacak? İşte Ghost Fibo ara direnç yirmi beş otuz üçü kırar ve buranın üzerinde, yani yirmi beş otuz üç üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa bu sefer gözünü Ghost Fibo ana direnç yirmi altıya dikebilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Son söyleyeceğim de geçiş bölgelerinin her zaman en önemli noktası bir iki üstüdür arkadaşlar. Yani burada yükseliş olacak ise ben yirmi beş otuz üçü yukarı kırıp burada kalıcılık sağlamasını beklerim. Şunu da ekleyeyim. Geçiş bölgesini asla çok hızlı barlarla geçmesini, yani şunun gibi veya şöyle çok hızlı barlarla geçmesini asla istemiyoruz. Çünkü bu bölgenin bir özelliği de şu: hızlı giden barları ne yön olursa olsun kendine aynı hızda geri çekme özelliğine sahip. Buna dikkat edin. Ee, ilgi ve yorumlara göre grafiğimizi tekrar güncelleyebiliriz. Ee, hareketlerine göre e, lütfen yorumlara sorularınızı, isteklerinizi bırakın arkadaşlar. Şimdilik teşekkürler.